Adaleti ayağa kaldırırız. İktidar partisinden olup iktidar partisinin gücü yüzünden HSK'nın ve Anayasa Mahkemesi'nin iç hiyerarşik yapılanmasını düzeltiriz. Siyasetin gölgesini kaldırırız adaletin üstünden. Adalet bir partinin kılıcı olmaktan çıkar. Adalet hak arayanların miğferi olur. Yaparız. Eğitimi planlarız. Bu çocuklarınızı özel okullara göndermek zorunda kaldığınız devlet okullarındaki bozulmayı özel rekabetle baş edecek kadar kudretli hale getiririz. 1 milyon lira, 1,5 milyon lira para verip çocuk okutmak zorunda kaldığınız, 300-500 bin lira verip kreşe çocuk göndermek zorunda olduğunuz bu berbat iklimi değiştiririz. Üretimi planlarız. Tarladaki ürünün hakkını harmanda ne kazanacağını bilecek şekilde çiftçiye tohumunu tarlaya ekerken söyleriz. Ne kazanacağını harmanda bilir. Ona göre borcunu, ona göre evladını ne planlıyorsa planını yapabilir. Buna aklımız yeter. Mülakat adaletsizliğine sebep olan bu tartışmaları kökünden keseriz. Mülakatı kaldırırız. Aklımızın yettiklerini söylüyorum size. Bak bunları yapacağız. Allah izin verirse. Memleket hizmetimiz olursa bak bunları yapacağız. Bunları yapınca bu faize ödediğimiz 600 milyar dolar var ya. Bu 600 milyar dolar ne demek biliyor musunuz? 100 tane 150 tane Tayyip Bey'in bir tane yaptım diye övündüğü her şeyden yüzer tane yapmak demek. Hastane diyor 30 tane yaptık. 150 tane yapmak demek bunlar. Havaalanı diyor. Dünyanın en büyük havaalanı diyor. 30 tane 40 tane yapmak demek. Her ile dünyanın en büyük havaalanlarından birer tane yapmak demek. Bu faize verdiğimiz para olmasın. Emekliye 15 bin değil 50 bin vermek demek. O demek bu. Asgari ücretliye 20 bin değil 70 bin vermek demek bu. Bu o demek ya. 4 bin lira şimdi bir yemek dışarıda yeseniz, dışarıda yemek yeseniz 4 bin lira. Size verilen ikramiye, sus payı diye verilen ikramiye bir öğün yemek.